Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, Örümcek Adam'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. The Amazing Spider-Man iki. Şimdi arkadaşlar en son Kraven the Hunter diye bir herifle, Rus'un biriydi kendisi. Onunla karşılaşmıştık ancak savaşmamıştık. Bu arada bak ben örümcek adamım. Yürüye yürüye gidiyorum abi, bak kurallara uya uya. Gerçi tam böyle şey olur herhalde ya. Biz yine abi salına salına gidelim. Yine en güzeli o.
I'm starting to wonder why anyone would keep working at Oscorp.
Bu arada Central Park'ı sevmişsiniz abi. Dur bir suya düşeyim, ne olacak?
I'm getting too far away from the action.
Geri çıktı sudan. Çünkü örümcekler suyu sevmez mi? Nedir mantığı abi? Sen örümcek adamsın. Yüzmeyi de bilmen lazım ya. Bu arada Central Park'ı göstersene abi demişsiniz. Herhalde yani benim de hoşuma giden bir yer. Bu oyunda çok da güzel yapmamışlar arkadaşlar. Çok merak edilecek bir şey yok Central Park'ın. Ama şu an zaten Central Park'tayız. Haritada gördünüz o sağ altta yeşilli e, alan. Zaten görevimiz orada mı? Yok, görev daha uzakta sanırsam. Bu arada Central Park'ta olduğumuz için abi salına salına gidemiyoruz diyeceğim de bu nereye atıyor ağları ya? Bu gökyüzüne atıyor bak bu. Bu oyunda yok o saçmalık demiştik. Burada da var herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar Central Park'tan daha çok geçeceğiz. O yüzden öyle bir gezme olayı yok. Yani yapmayayım ama size başka bir oyunda onu yapacağım.
Okay? Don't be nervous. You need information on Kraven, and you've got a press pass to get it.
Abi konuşma, ben bir şey anlatıyorum örümcek adamcım.
Easy peasy.
Başka bir oyunda arkadaşlar, oyunu söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Never mind that they find out you're a photographer and not a reporter, now you're stuffed and mounted.
Central Park'ı çok güzel modellemişler. Çok güzel yapmışlar. İçi dolu dolu. Orada size gezdirebilirim aslında. Öyle bir istekte bulunursanız. Bu arada biz nereye geldik abi? Burası Kraven'ın evi mi? Evet, hadi gir bakalım içeri. Tabii önce kostümümüzü değiştirmemiz lazım. Kimse de anlamıyor tabii. Gir abi, gir gir. Gizlice gir. Bakalım Day of the Hunter. Kraven'la nasıl olaylara gireceğiz? Kendisi bildiğiniz gibi yetkili bir abiye benziyordu. Space'e basıp devam edelim.
Uh, Mister Kravinoff?
Oo, evin içini güzel yapmışlar bak.
It's me, Peter Parker, from the Daily Bugle.
Bu şey arkadaşlar, Kraven bizim Peter Parker olduğumuzu bilmiyor.
We spoke on the phone. The door was open.
Biz onun yanına gazeteci olarak gidiyoruz. Bu arada grafikler kötü dedim ama modellemeler güzel yani. İyi tasarlamışlar. Sadece grafiklerin kalitesi çok iyi değil. Onun dışında şöyle baksanıza ya, bayağı güzel olmuş evin içi.
Mister Kravinoff?
Ara sahneden daha güzel görünüyor ya grafikler oyunun içindeyken. Vallahi şaşırtıcı. Bu arada bu Kravenoff'un evindeyiz şu an. Kraven the Hunter. Eve bak lan, böyle ev mi olur abi? Şeyler falan, fosiller, mosiller, dişlere bak. Ara sahneleri geçme diyen var, geç diyen var bu arada arkadaşlar. Ne yapacağım ben de bilemedim. Aha geldi. Ama burası çok heyecanlı bir şeye benziyor, dur.
Oh, I apologize for startling you.
Seni korkuttuğum için özür dilerim. Ben Kraven.
I am Kraven.
Karşılaştık tabi de sen benim örümcek adam olduğumu bilmiyorsun.
Please forgive my theatrics. I merely wish to demonstrate my skills.
Ay hadi abicim. Gözünde yara var bak adam.
Videos online do that pretty well. I saw you take down that Siberian tiger with your bare hands.
Abi tamam, geçebiliriz. Bu herif böyle elleriyle kaplan falan avlayan bir herifmiş. Task Force nedir abi?
This new task force is sending a pretty Strong message.
Bu ne? How do you... Polis senin hakkında nasıl şey yapıyor?
Based on my experience, the research, the police aren't big fans.
Tamam geç abi. Tell me about your latest. Son avını söyle bana.
Is man really the most dangerous game?
Bunu da geçelim. Bunları yapmak zorundayız. Bu konuşmayı yapmadan oyun bitmiyor.
So you're saying you feel a responsibility to use your power to help?
Yes, to have such...
Abi tamam geçelim ya. Ara sahneleri geçeceğim arkadaşlar açıkçası. Ee, başka bir oyun olsaydı geçmezdim ama burada zaten Türkçe yama falan da yok. Buradan abi snap three pictures of interesting objects. İlginç objelerin üç tane resmini çek diyor. Şimdi abi burada en ilginç objeleri seçelim. Şimdi ilginç ilginç. Oğlum burada kocaman dinozor kafası var. Bundan daha ilginç ne olabilir ya? Bundan iyi bir fotoğraf çıkabilir. O zaman babacım kameranı çıkar. Şunu şöyle neyle space'e çek.
Image isn't clear enough.
Tamam çok güzel. Şunu bir dakika kamerayı kapat. Şu ikisini çeksek mi ya? Bir bakalım. That will make a good photo. Bu dünyayı abi yanında orada yılan gibi bir şey var. Niye dünya küresinin şeyini çekiyorsun? Neyse hadi çek bakalım. Bunu çek.
I can do better than that.
Bundan daha iyisini yapabilirim diyor. Aa bu kabul etmedi fotoğrafları. Dur. Oldu mu?
Couldn't ask for a better picture.
Tamam oldu. Şu dinozoru da biraz uzaktan çekelim. Bak fotoğrafçılık konusunda deneyimsizim arkadaşlar. Fotoğrafçılık konusunda yapacak bir şey yok.
Good shot.
Objektif falan hiç iyi değildir. Şimdi bakalım başka ne var burada ilginç olan. Şunu çekebilir miyiz? Yok, bunu çekmeyelim. Examine gramofon. Gramofon da çekelim. Evet, tamam. Gramofon, gramofon. Bu da ilginç bir şey. Hala kaldı mı ya? Şunlardan şöyle bir görmek istiyorum gerçek hayatta.
Her?
<clears throat> Tamam, perfect.
Pardon the interruption.
Böldüğüm için özür dilerim.
Would you care to see my latest trophies?
Son ödüllerimi görmek ister misin? Oğlum adam bize yazıyor lan. Pul koleksiyonunu gösterecek Kraven bize. Peter'cım. Bence dikkatli ol da. Herif pul koleksiyonuna doğru gidiyor bak. Ne oluyor abi ya? Sağda solda yaratık resimleri var.
Cross species.
Soldaki şey değil mi lan?
Beautiful. Are they not?
Çapraz türler. Ha, akrepli adamı falan birleştirmiş.
I thought Spider-Man captured them.
An inadequate solution.
Aa bunlar Spider-Man'in yakaladığı yaratıklar.
They escaped.
Herhalde birinci oyunda.
So you killed them?
Sen de onları öldürdün mü diyor.
Saved the lives of their victims, yes.
Abi herif psikopat çıktı bu Kraven ya. Dur direkt biz bitirelim konuşmayı, uzatmasın.
Last question. Is there anything you haven't accomplished yet?
Ah, yes. I would like to leave a
Abi bu herif psikopat ya. Biz bununla muhabbete çok dalmayalım. Kraven'ın loftundan çık diyor abi, çıkalım. Çık çık çık. Bu mekan tamam güzel egzantrik ama hiç hoşuma gitmedi. Buradan acil bir kaçalım biz. Ulan tam çıkarken başımıza iş gelmesin. Sen Spider-Man'sin falan demesin bize. Çık abi çık. Aynen çık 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 çık. Çok güzel. Ay tamam güzel oldu. Vallahi gerildim arkadaşlar. Herifin psikopat bir evi var.
Hop. Damage bonus. Şimdi ben size bir şey soracağım arkadaşlar. Bilen varsa şu kostümler nasıl açılıyor?
Whitney!
Whitney? Should I be jealous?
Who is this?
That's no way to talk to a lady.
Bu şey Felicia. Felicia nasıl okunuyor?
Or even me.
Bu galiba aksandan aksana değişiyor değil mi?
Felicia?
Ay, Felicia dedi, tamam.
This is the number I gave Whitney Chang. How'd you get it?
The name's Black Cat, as in cat burglar.
Bu abi bizim gördüğümüz Black Cat.
As in I get my hands on things I'm not supposed to.
Bir kadın görmüştük ya ilk bölümde. Siyah kedi kıyafeti vardı.
How about you, Spider? Do you ever get your hands on things you're not supposed to?
O Felicia işte.
I heard you were back in jail. Listen, if you're calling to tease me about breaking out,
Ne diyor? Abi tamam hadi konuş. Uzatma burada ya.
I'm insulted. I can think of a lot more fun things to tease you about.
Dur şöyle o konuşsun, biz yakınlaşalım. Peter Parker abimize.
if you're smart, you'll get out of town before I find the time to chase
Güzel yapmışlar ya. Adamın suratı falan fena değil yani.
Funny, that's what I was going to say to you.
Böyle bir oyuna göre güzel bence.
Things are getting dangerous around here, Spider. Why don't we chase each other out of town, hmm?
you.
Ne diyorsun ya?
I'm too busy to fool around with you.
Bu kız da bize yazıyor abi.
I, I mean, play games with you. Bye, Felicia.
Bye Felicia, tamam hadi çık abi, evden çık. Biz bir aksiyona girelim. Yeter bu kadar muhabbet ya. Ama adamın evi çok güzeldi abi. Adamın evi müthişti. Bizim Kraven'ın. Öyle bir evde yaşamak istemezdim. Ama güzel. Güzel bir ev var. Tamam, Space'e basıp devam edelim. Metromuz geçiyor. Talk to... Yine mi Kraven'ın yanına gidiyoruz? Bu sefer örümcek adam olarak mı gideceğiz?
Guess I should go check in with my hairy personal trainer, Kraven.
Abi Kraven var ya, bizim sonumuz olacak ya. Sen bu herife çok bulaştın örümcek adamcım. Yine aynı yere mi gidiyoruz, farklı bir yere mi gidiyoruz? Dur bakalım, şimdi göreceğiz. Çık abi, çık şuradan. Çık çık çık, gözünü seveyim ya. Çık, neredesin ekran? Talk to Kraven. Tamam, buluştuk. Ekran birbirine girdi.
I knew I sent you an address.
Tamam, biz bununla konuşmaya gelmişiz.
There is a back alley from which the Russians
Herif bize yardım ediyor. Adres falan verdim diyor. Git oraya diyor. Orada çalıntı Oscorp şeyleri var falan diyor.
use the little fish to catch the big one.
Ben de tam okumuyorum. Size böyle yarım yarım anlatıyorum.
Yeah, I've heard that before.
Kusura bakmayın ama dediğim gibi sahneleri geçiyorum arkadaşlar. Sadece siz sıkılmayın diye.
Catch the easiest prey. But in our case, the most obvious criminals are the most inconsequential.
Tamam, burada biz <clears throat> olaya gireceğiz.
Wait.
Step away from ground level to avoid detection. Tamam.
See where they go.
I get that, but I'm not gonna let anyone get hurt.
Şimdi
If I see these guys threatening someone's life, they're going down.
bu heriflerin fotoğrafını çekeceğiz. Bir de şunu çekelim.
Illegal money is usually paid in cash.
Bunu da çek.
If you follow low-level criminals as they drop off their earnings, lead you to the next run the ladder.
Diğer iki herif nerede? Şimdi bu arada yer seviyesinden uzak dur diyordu. Yer seviyesinde sıkıntı varmış arkadaşlar.
You are doing well.
Bizi algılayabilirlermiş. O yüzden biz şöyle yukarıda duralım. Bu arada Skype benim Skype'ım.
Higher level criminals prefer to keep a low profile.
Size gelmiyor. Merak etmeyin.
But just as animals must visit they must collect their money and pay those above them.
Bu Kraven hala konuşuyor mu abi? Utanmadan konuşuyor değil mi bu herif? Uzun uzun konuşuyor. Bunu da çekelim. Tamam. Bütün korumaların fotoğrafını çektik.
We don't have everything ready when the truck
Abi her şey hazır olsun, kamyon geliyor falan diyor. Kamyon gelmeden her şeyi hazırlayın diyor. Şimdi biz ne yapacağız acaba ya? Çok merak ediyorum.
Gotta get a photo of that crate of Oscorp tech so I can trace it.
Ha, dur şimdi.
That is the last time I eat garlic pizza.
Bir şeyin daha fotoğrafını çekmemiz lazım. Ulan örümcek adamız, fotoğraf çekiyoruz. Kamyon geldi, dur. Bir kamyon sesi duydum. Nerede abi? Ne diyor sana? A picture of the case. Çantanın fotoğrafını çek. Nerede? Lan yere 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 değil, yerde durma, yerde durma. Şimdi dur abi, dur dur dur. Gözünü seveyim Spider-Man, dur. Nereyi gösteriyor bu bize? Şu ara sokağı mı gösteriyor? Aynen. Abi gözünü seveyim, çok karışık bir görevmiş ya. Bir de nedense bir kontroller bir sapıttı gibi sanki ya.
Gonna have to find another way. This crate is heavier than your mother.
Ah dur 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 dur.
You drop that, I'm not taking the blame for you.
Eyvah, aşağı düştük. Abi şöyle çekelim bari.
Get the crate loaded before someone sees us.
Çekebildik mi lan?
That Oscorp tech will go to their superiors.
Oh be. Biz oradan çektik. Açı çok yanlış. Bu, bu, bu görevde biraz şey yaptım, farkındayım.
I'll stick to it like, well, me.
Bunlar Oscorp'tan çalınan teknolojik şeyler galiba anladığım kadarıyla. Tail the truck. Şimdi kamyonu takip et diyor. Büyük bir zevkle ederim. Yalnız kamyon benden yavaş gidiyor abi ya. Ne oldu? Plan was aborted. Bizi farkına vardılar değil mi? Ya ben niye böyle... Bugün var ya üstümde bir şey var. Güzel oynayamadım ya şu oyunu. Hep o Kraven'ın yüzünden. Kraven'ın biz evini gördük. Uğursuzluk getirdi ya. Ha tamam, buradan mı devam ediyor? Çok güzel.
Tech will go to their superiors. Do not lose sight of it.
Kamyonu takip edeceğiz. Gittiği yere kadar.
I'll stick to it like, well,
Gittiği yerde de büyük ihtimalle elemanları pataklayacağız diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş gidelim abi. Aksiyona gerek yok. Ha dur tamam. Sol üstte şey varmış.
can't lose that truck.
Farkında.
It's my ticket to the Russian secret clubhouse.
Sol üstteki şey şeyi anlatıyor arkadaşlar. Seni gördüler mi görmediler mi?
I'm losing them. Better catch up.
Ama uzaktan da şey yapamıyoruz. on saniye veriyor geri dönmek için. O yüzden şöyle yavaş yavaş salına salına gideceğiz. Dur bakalım. Aha buraya girdiler. Completed. Bu görevi tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Enter Russian Hideout. Rusların saklandığı yere gir.
Kraven's tips.
Tamam gir abi, hadi bakalım. Biraz daha Rus pataklayacağız. Rus çetesi pataklayacağız tabii ki. Hadi bakalım.
Abi climb back. Dur dur dur. İn aşağı. Planlar milanlar.
I'm guessing this isn't a restaurant guide.
Geç abisi geç.
Carnage.
Carnage Killer. Ne oluyor abi bak aksiyon hep de böyle garip garip yerde dururlar. Bu Infamous'ta da böyleydi ya. Bu Met şeyin New York'un altındaki kanalizasyon ne ilginç bir yermiş ya. Burası kullanılmayan metro yerleri mi? Neresi burası? Kanalizasyon olması lazım. Şimdi döveceğiz mi direkt? Enemies. Tamam.
So this is where all the cool gangsters hang out.
Abi şunu gördük zaten, dur. Bu herife arkadan sinsice yaklaşmak istiyorum.
You deliberately moving really slowly?
Eyvah, silah var oğlum adamda. Şundaki silahı al.
Fisk is already rich.
Tamam, onu hallettik. Oy, ne attılar lan?
He wants to fight us, eh?
Abi şunlardaki silahları temizle.
Dangerously close to blowing my cover.
I heard an alarm. We should go.
Oğlum kostüm mostüm var, ne oluyor? Ben bu heriflerin hepsini dövemem ya. Ne oldu abi, görev iptal mi oldu? Galiba iptal oldu ya. Yine bir yanlış bir şey yaptık. Ben oyunlarda şu gizlilik olayını yapamıyorum arkadaşlar. Ben de abi gizli olmayacak. Direkt böyle gireceksin, pataküte döveceksin. Şimdi dur. Herifler burada. Tamam. Yalnız gideceğimiz yerde zaten bir adam var yani. Biz onu nasıl şey yapacağız ki? <clears throat> Acaba hepsini gizli gizli mi öldürmemiz lazımdı? Dur şimdi bir okuya okuya yapalım ya, dur. Sağa sola okumuyorum. Şimdi örümcek hisleri... Aa, tamam. Sneak around and take out guards. Ha, sessizce öldür diyor. Tabi burayı ben okudum sanmıştım ama.
So this is where all the cool gangsters hang out.
O zaman böyle E ile atlamayacağız. Bunu nasıl gizlice öldürüyorduk? Q ile mi? Take down, tamam. Biri gitti. Bir tane şurada var arkadaşlar. Eyvah.
Fisk is already rich, but he's holding a fundraiser party to
Abi abi abi. Sessizce öldür geri zekalı.
fight crime.
Sol üstte yine metremiz var. Ne kadar bizi fark etmişler diye.
Let's see if he has the stomach.
Şurada elemanlar var. Onlar niye görünmüyor?
Have you seen him? He has the stomach for anything.
Onlar görünmüyor anlaşılan. Tamam, yapacak bir şey yok. Dek... Ne?
I have him!
Lan! Abi dur dur dur.
If this keeps up, they'll notice me for sure.
Ben yoğum. Ben yoğum abi.
Let's not.
Dur şunu öldürürsek sıkıntı olacak mı?
Ah, never mind. Let's fight. Spider Slam! I'm still experimenting with the catchphrases.
Spider Slam diyorsun da canım.
What do you think?
Ha dur. Bu neymiş ya? Burada saçma sapan bir şey var burada. F shoot. Dur abi onu şey yaptık tamam. Bu bizi algılayan bir şey mi? Aşağıda şey var. Bizim bizi farkında olacaklar abi. Bunu ben sessizce yapamam. Kimse kusura bakmasın. Vallahi sessizce yapamayacağım ya. Abi direkt pataküte dalsam olmaz mı? Ya da direkt şuraya koşsam olmaz mı?
Help! I see him!
Dur dur dur. Koştum abi koştum.
Dangerously close to blowing my cover.
Abi hallet işte ya.
We have an intruder!
Ya oradasın aptal herif ya. Ne kadar aptalsın ya. Dur son kez deneyeceğim. Vallahi görevde takıldık. Görevde takıldık zaten terledim. Çok sıcak ya. Mikrofona vurdum pardon. Arkadaşlar bir son bir kez daha deneyelim. Dur bakalım. <clears throat> Ya sessiz sessiz nasıl hepsini şey yapacağız biz bunların?
I'm guessing this isn't a restaurant guy. The Carnage Killer.
Tamam geç Carnage Killer'ı da öldüreceğiz. Hepsini halledeceğiz canım. Önce şu basit görevi yapalım da. Daha burada takıldık ya şaka gibi. Hadi bakalım son kez deniyoruz. Şu yukarıda robot gibi bir şey var şimdi. Onu ne yapacağız? Terledim, çok terledim arkadaşlar. Vallahi çok terledim. Şimdi burada bize uyarı verecek. Sneak around diyorsun mu?
So this is where all the cool gangsters hang out.
Can be upgraded to see enemy sightlines. Ha dur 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 dur. V'ye mi basıyorduk? Abi şeyi upgrade et. Bizim bir sürü puanımız var. Hiçbirini de açmamışız. Şunu upgrade edince şeyi görebiliyormuşuz. Bu düşmanların görüş alanını biz de görebiliyormuşuz. Şunu da upgrade edelim. Bu önemli ya. Hadi şunu da upgrade edelim. Bu alakasız bir şey ama olsun. iki bin dört yüz kaldı. Onu da daha sonra kullanırız arkadaşlar. <clears throat> Bir daha bir açalım şunu. Abicim Q ile direkt hallet onu. Tamam, biri gitti şimdi arkadaşlar. Biri gitti.
Fisk is already rich, but he's holding a fundraiser. Bark. You ask other rich men for money to fight crime.
Şimdi siz şurayı...
He wants to fight us, eh?
Abi burayı nasıl halledeceğim? Burası çok sıkıntı bir yer ya.
See if he has
Dur dur dur. Geliyor. Vallahi geliyor.
Have you seen it? He has the stomach for anything.
Gel babacım gel. Burada da eleman var. Bu bu eleman mı? Sağdan başka biri de mi geliyor? Ne oluyor oğlum? Gel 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 gel. Gel topla gel. Düz gel.
Oo güzel. Güzel hareket.
Nighty night.
Şimdi bunu da hallettik. Daha kimse farkında değil. Şunu bir kapatalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Şuradan yukarı çıksak mantıklı bir hareket olur mu? Deneyeceğiz abi. Ben bunu öldürürsem ama şey olur, anlaşılır. Aşağıdaki herif bizi görebilir büyük ihtimalle.
I have seen more of these task force fools flying around like pigeons.
Şuraya şey yapsak.
One of them arrested Arkady.
Abi tamam, stealth.
They are well paid and well protected.
Çok güzel, çok güzel.
Very hard to get to.
<coughs> Şimdi bizim hepsini öldürmemiz şart mı?
Maybe we get to the men who pay them.
Sen oradasın. Bizim bir aşağıda bir herif daha kaldı değil mi? Evet. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Direkt şuna koşsak olmayacak büyük ihtimalle. Dur, şu herifi buradan halledemiyor muyuz? Yok, olmuyor. Abi Allah! Ulan çok geç kaldım ya. Buradayken oluyordu. Dur dur dur. Buradan halledilebilecek şu var. Dur. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya git abisi. Evet. Aptal herif.
Come quickly!
Aptal herif ya. Senin yüzünden görev gidecek ya.
All right, you're not good.
Tamam, seni hallettik. Yukarı çık abi. Yukarı çık, saklan.
Can do.
Eyvah, bu kim? Bu kim oğlum? Kıpkırmızı biri bakıyor buraya. Şuraya çık.
Getting suspicious.
Eyvah. Şüpheleniyorlar. Tabii şüphelenirler.
This keeps up, they'll notice me for sure.
Aptal herif.
Move!
We have an intruder!
Yapamadık ya. Neyse, uzatmayalım arkadaşlar. Ben sizi sıkmayayım. <laughs> O bir sonraki bölümde burayı hallederiz. Ama çok sinir oldum. Çok zormuş ya. Ya bu kadar zor da görünmüyor aslında ama neyse. Bu bölümlük de artık böyle yapacağız. Her zaman geçebileceğiz diye bir şey yok artık. Yapacak bir şey de yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın.
I'm guessing this isn't a restaurant guy.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Carnage killer.
Bay bay.